El-itticahu thalithu huvel itticahu'l müteharrirul munfatihu vellezî yusavi beynel hukuki vel vacibat lil mer'eti ve'r raculi fi cemi'il mecalatil iktisadiyeti vel içtimaiyeti ve siyasiyeti. Üçüncü yaklaşım. O, evet, ikinci satırın sonuna kadar huve müpteda, geri kalanı da haber. <clears throat> O müteharrir özgür, özgürlükçü, münfetih açık, açılımcı diyebiliriz. Yüsevi beyne denk görüyor, eşit görüyor demek. O, şimdi burada iki tane atfedilen unsur var. İkincisi, normalde atfedilen şu, şunlar sıfat. Şuradan önce başlamak doğru olanı. O özgürlükçü ve açılımcı virgül tüm ekonomik, sosyal ve siyaset alanlarında kadın ve erkeğin hak ve görevlerini eşit gören, denk gören yaklaşımdır. O özgürlükçü, açılımcı ve ekonomik, sosyal ve siyasi tüm alanlarda kadın ve erkeğin hak ve sorumluluklarını eşit gören yaklaşımdır. El-müteharrir, el-münfetih, itticah kelimesinin birer sıfatıdır. Ellezî yusavi, bu da onun bir sıfatıdır. Yera el-mer'ete el-insânel kâdire alel ameli vel ibdâ'i ve mumaresetil hurriyeti ve tahmilu mesuliyatiha dûnen yüşekkile zâlike tehdiden lirraculi. Kadını, bu yaklaşım kadını Çalışabilen, üretebilen, yani yaratıcı olabilen ve özgürlüğünü kullanabilen ve erkeğe tehdit oluşturmaksızın sorumluluklarını taşıyabilen insan olarak görür. Evet, bu yaklaşım kadını böyle görür. Yera ashabı hazel itticahi, bu yaklaşımın taraftarları, sahipleri, enne tehallufel müctema'il arabi yaudu lin'idami hurriyetil mereti ve cehliha. Yaudu ile dayanmak demek. Dönmek yani bir şeye reca yerci'u ile dayanmak demek. Ve adem itmi'naniha ala müstakbeliha. Efendim geleceğinden emin olmama. İn'idam hurriyetul mer'e ve cehliha, kadının özgür olmaması ve cehaleti demek. Bu Yahudunun mef'ulün bir gayri sarihidir. Niçin sorusunun cevabı değildir. Her li niçin değil. Li kevnihe udven, işte bu ama li niçin sorusunun cevabı. Li kevnihe udven gayre fealin ve munticin fi hazel müctema'i. Yani kadının etkin, kadının bu toplumda etkin, evet, üretken, etkin ve üretken, efendim olmadığından dolayı en son kelimem neydi bilmiyorum ama cümleyi yeniden alayım o zaman. Bu yaklaşımın sahipleri, bu yaklaşım taraftarları enne tehallüfel müctema'il arabiyyi, Arap toplumunun geri kalmışlığının efendim yaudu ila in'idami hurriyetil mer'eti ve cehliha ve adem itmi'naniha ala müstakbeliha likevni udven gayre fealin ve munticin fi hazel müctema'i. Burada yaudu ila dedim ben, tabii ki li yazıyor burada, görüyorum onu ama efendim ila ile kullanımı daha yaygın olduğu için. Bu görüşün, bu yaklaşımın sahipleri Arap toplumunun geri kalmışlığının Kadının şey e, niçin sorusunun cevabını önce tercüme edelim. Bu toplumda etkin ve üretici bir üretici olmayan bir birey olmasından dolayı, yani etkin ve üretici olmayan bir birey olması ya da etkin ve üretici efendim olmayan şimdi etkin ve üretici bir birey olmamasından dolayı da diye tercüme de edebiliriz. Her ikisi de olur. Yani etkin ve üretken olmayan bir birey ya da etkin ve üretken bir birey olmadığı için, ikisi de olur, olmadığı için kadının e, özgür olmamasına ve cehaletine ve geleceğinden emin olmamasına dayandığı görüşündedir. Bilmiyorum oldu mu? Şimdi ben bir de dışarıdan tümel olarak bakmak lazım. Hani çevirirken özne, nesne, yüklem yerinde kullanılıyor mu? وهؤلاء يطالبون بفتح الأبواب أمام المرأة في التعليم والتدريب والعمل بمختلف أنواعه. Bunlar evet, bu üçüncü görüştü. Öğretim, efendim alıştırma, yani buna kurs diyebiliriz ve farklı türlerde çalışma alanlarında kapıların kadının önünde açılmasını isterler, talep ederler. Yani kapılar, şu alanlarda kapılar kadının önüne açılmalıdır. Öğretim, kurs, alıştırma ve e, farklı alanlarda çalışma. هذه الاتجاهات الثلاثة, bu üç yaklaşım, تظهر من خلال الدراسات والمسوحات التي أجريت في بلدان المنطقة المختلفة. Bu üç yaklaşım Evet. Diraset, araştırmalar. Musuhat, meshun, mesaha neydi? Meshun, dokunuş. Peki efendim şimdi bir tane evet, tarama. Mesaha silmek demek değil mi? Meshetmek. Mesela ne yapıyorsun? Alnı şeyin kafanın üstünü şöyle sıvıyorsun. Bunu elektronik olarak ve ışıkla yaptığını düşün, taramış oluyorsun. Bizim bu tarayıcı var ya, taramak kelimesi. Ha, Araplar ona mesh dav'i diyor. Işıkla dokunmak diyor. Efendim, ışıkla meshetmek. Yani taramak. İşte musahatta işte taramalar, hocamın söylediği gibi efendim anket değil de ne diyelim? Alan işte taramaları. Evet, taramalar, evet. Evet. Anket de diyebiliriz hatta. Normalde anket deyince ihsa kelimesi geçiyor ama evet. Bu üç yaklaşım e,
Çeşitli bölgelerde, ülkelerde gerçekleşen alan.
farklı, evet, farklı bölge ülkelerinde, bak, bölgenin farklı ülkelerinde yapılan araştırma ve taramalardan da ortaya çıkıyor. Taramalardan anlaşılıyor. Ala, evet, ala sebilil misal. Örneğin azhara meshun ucri fil Kuveyt li takvimi mevkifil müctema min ta'alimi ve istihdamil mer'eti. Şimdi bunu azhara fiil enne ile başlayan bu ifadeye kadar geri kalanı şurası, bu da fail. Yani Kuveyt'te yapılan bir tarama. Li takvimi mevkifil müctema min ta'alimi ve istihdamil mer'e. Efendim, min ta'alimi ve istihdami, kadının öğretim ve istihdamına yönelik tavrı. Evet. Toplumun kadının öğretim, eğitim ve istihdamına yönelik tavrının düzeltilmesi. Takvim düzeltmek demek. Efendim.
Belirlenmesi de denebilir.
Takvim. Yani değerlendirmek diye ben efendim.
Ya da planlı hale getirilmesi olabilir.
Değerlendirmek. Evet.
Biçme, takvim, düzeltme, kronoloji, doğrultma, alınarak kaldırma, değer biçme, yıllık, değerlendirme, tashih, değer tahmini.
Evet.
Evet, Kuveyt'te yapılan, ucriye fil Kuveyt'te yapılan toplumun, tabi arada virgül var. Bak, Kuveyt'te yapılan virgül, toplumun virgül, kadının eğitim ve istihdamına yaklaşımının değerlendirilmesi taraması. Değerlendirilmesi taraması nokta noktayı ortaya koydu diyeceğiz. Azhara. Azhara fiili nesnesini direkt alır. Harf-i cerre ihtiyaç yok. Azharahu onu ortaya çıkardı. Ama burada mevvel mastar olarak geliyor. Önemli değil. Mevvel mastar olarak gelsin. Yeter ki direkt nesne gelsin. Evet, şimdi nesneyi söylüyoruz. Enne mevkifen nasil mutasallib. Enne mevkifen nasil mutasallib. İzâ istihdâmin nisâi. İzâe karşı demek. Ehaze yelinu. Lâne yelinu. Yumuşamak. Ehaze yelinu yumuşamaya başladı. Yani insanların katılaşmış tavrı, kadınların istihdamına karşı katılaşmış tavrı yumuşamaya başladı. Evet. Bunu gösteriyor. O zaman ne diyeceğiz? Velakinnehu devam edelim. Ondan sonra geri dönelim. Fakat o mazele bir şekli nam genel olarak hala yetemeyyezu bi kevnihi muhafızan muhafazakar oluşunu sürdürmektedir. Hala muhafazakar oluşunu sürdürmektedir. Şimdi ben Azhara'dan buraya kadar olan bu iki küsür satırı tercüme ediyorum. Çünkü tek özne ve yüklem olan bir cümle. Kuveyt'te yapılan virgül toplumun virgül kadının eğitim ve istihdamına tavrının değerlendirilmesi taraması virgül özne bitti. Şimdi yüklemi tercüme edeceğim. Nesneyi tercüme edeceğim. İnsanların kadınların istihdamına karşı katılaşmış tavrının yumuşamaya başladığını ama genel olarak hala muhafazakar yönünü sürdürdüğünü ortaya koymuştur.
Sürdürmek yetemeye
Yani temeyyeze bir sahip olmak demek ya. Evet.
Özelliğine sahip.
Evet. O yüzden muhafazakar oluşunu sürdürdüğünü, yani hala taşıdığını azhara ortaya koymuştur. Hocam burada bu cümlenin aslı azhara yüklem, öznesi meshun, enne de mef'ulün bih öbeğidir. Yani fiil, fail, mef'ul bu kadar. Ketebtuhu ile bu cümle arasında hiçbir fark yok öge değer açısından. Keteb, fiil, tu, özne, hu, nesne. Ketebtuhu. Fiil, fail, mef'ul. Ama hocam müevvel mastarın fonksiyonunu görüyorsunuz burada.
Görüyorum işte demiyorum.
Yani.
Basit
Evet.
Çok kelime karıştırmış.
Ha, evet.
Üç tane kelime
Evet. Felakat kâne seb'ûne bil miyeti minellezîne ecâbû. Evet. Ecabe cevaplamak demek. Yani bu bir anket ya. Efendim tarama anketi. Buna cevap verenler var, vermeyenler var. Cevap verenlerin %70'i, evet, kâne seb'ûne bil miye minellezîne ecâbu. Cevap verenlerin %70'i la ya'teridûne alâ amelil mer'eti ma'a ihtiyaril aglebiyeti sâhika minhum, yani 90% el istihdame ledel hukumeti ve bihassatin efendim et-tedrisu kel haklil mufattali lil ameli. El hakl el mufattal lil amel tercih edilen çalışma alanı demek. Hakıl tarla demek, alan demek. Alan anlamında da kullanılıyor. Mufattal tercih edilen, lil amel çalışmak için.
Tercih.
Evet, tercih edilen çalışma alanı olarak, evet. Efendim
Bu ben ettiğim kadarıyla bu kâne olarak manasını çok görüyorsun.
cevap verenlerden
Yani
tabi. İngilizce'deki as. Evet gibi.
Ben de çok
Evet.
yani biraz
Cevap verenlerin %70'i, evet.
Evet, şöyle diyoruz. Cevap verenlerin %70'i
Kadına karşı.
kadının çalışmasına karşı değiller, itiraz etmiyorlar. Ama şöyle bir şerh var. Diyorlar ki evet, bunların %90'ı yani ezici çoğunluk kadının hükümette yani devlette ve özellikle de işte evet, eğitim alanında istihdam edilmesini tercih ediyor.
Eğitim alanı edilmesiyle birlikte şey karşı değil.
Evet. Yani bir çalışmasına karşı değil ama bunların %90'ı da devlette ve özellikle de eğitim alanında çalışmasını tercih ediyorlar. Şimdi efendim
Veya da şey gibi bir alanda şeyde tercih edilen bir işte çalışması şey olarak.
şimdi bunu
Onu nasıl varacağız?
tercih edilen çalışma alanı olarak özellikle öğretim, öğretmenlik diyeceğiz. Evet.
Öğretmenlik ve devlet işi.
Evet, devlette ve efendim özellikle öğretmenlikte istihdam edilmesini tercih etmekle birlikte efendim kadının çalışmasına itiraz etmiyorlar diyeceğiz. Diyelim hadi. Anlıyoruz ama efendim cevap verenlerin %70'i virgül bu oranın %90'ı yani ezici çoğunluğu efendim
Şey, tercih edilen
çalışma alanı olarak kadının hükümette ve özellikle öğretmenlik işinde istihdam edilmesini tercih etmekle birlikte evet çalışmasına itiraz etmiyor, karşı çıkmıyorlar.
alanı olarak kadının istihdam edilmesi karşı
Yani biraz tam olmadı gibi ama Türkçe efendim.
Sanki bu manada şartıyla gibi mana yüklersek de tam oturuyor.
Yok, ma ihtiyar diyor ama.
Seçmekle birlikte.
Evet, evet seçer.
Seçerek ya da
Evet, hal, evet, hal.
Seçerek
Yok yani onu o görünüyor da yani bizim Türkçe'ye geldiği zaman tam oturmuyor.
Burada birlikte, mekle birlikte. Evet, ilaveten. Yani böyle bir tercihi var.
Yapmakla birlikte karşı çıkmıyorlar.
Evet.
Evet.
Yani böyle yapsa olur. Daha iyi olur gibi. Es-sebebu lezi utiye.
Verilen sebep.
Verilen sebep, gösterilen sebep. Li tafdilihim hâzihil mihnete. Bu mesleği tercih etmelerinin gösterilen sebebi,
Bu da neymiş?
evet, niçin bu mesleği tercih ediyorsunuz? Yani bunun cevabı bu. Evet, bu mesleği tercih etmelerinin efendim gösterilen sebebi, verilen sebebi huve enne ta'lime yuveffiru edne haddin minel furası lil ihtilat beynel cinseyni. İki cinsin efendim birbirine karışma fırsatlarını en az öğretimin, eğitimin sağlaması. Yani eğitimde iki cins, kızla erkek efendim düşük oranda iç içe giriyor, birbirine karışıyor. İhtilat söz konusu oluyor. Tekrarlayacağım.
İhtilaf deyince aklıma geldi de dün Facebook'ta bir haber vardı, gördünüz mü?
Karışma değil mi?
Karışmak.
ODTÜ'de 400 küsür 400 artı öğrencinin şeyiyle diyor, dilekçesiyle tuvaletleri kız erkek beraber kullanacaklarmış. İhtilaf deyince oradan aklıma geldi.
Komün sistemi yapsınlar yani o şöyle bir kenara.
Demek ki yani eğer haber doğruysa bilmiyorum da.
Ben Çankaya okula
Ama 400 tane öğrenci değil ki, ODTÜ'de
Evet.
başladığımda vallahi beraber kullanıyorduk.
binlerce öğrenci var yani.
Vardı. Bir tane tuvalet var.
Evet.
Yani ben Çankaya Tevfik'te ilköğretim okula yani bir tane tuvalet vardı.
Nerede?
Beraber öğretmen odası karşısında.
Hı. Tamam mı? Çankaya dediğin şey de farklı bir yerde değil zaten.
Yok, o çıkıyordu. Ben mesela öğretmen sonra ayırdık yani. Ama bu sefer de nasıl ayırdık?
Evet.
Aynı kapıdan giriyor.
Bu mesleği tercih etmelerine verilen efendim sebep öğretimin veya eğitimin de diyebiliriz, öğretmenliğin de diyebiliriz. Öğretimin cinsler arasında en düşük oranda ihtilata fırsat vermesidir.
Hı.
Evet, sağlaması, vermesidir. Edne haddin en alt, en düşük oran, evet, en düşük seviye efendim sınır demek.
Düşük seviye.
Ve min nahiyetin uhra, öte taraftan hine vudiat el afdaliyatu beynel ameli vel menzili i'tebaret el aglebiyetu ennel menzile ehemmu minel ameli. Evet.
Çalışma ile ev arasında efendim tercih ortaya konduğunda çoğunluk evin çalışmaktan daha önemli olduğunu kabul etmiştir. İlla enne 13% minen nisai zevati ta'limil ali ve 2% minen ricali. Evet, bunun hepsi özne. Evet. Yüksek eğitimli efendim kadınların %13'ünün ve erkeklerin %2'si
İyi tercih ederim.
yufaddilûnel amele alel mühimmat-ı rutiniyetil menziliye. Çalışmayı rutin ev görevlerine tercih ediyorlar.
Rutin tercih.
Evet, illa enne ne var ki demek. Burada bunu da bağlayalım o zaman. Ne var ki yüksek eğitimli kadınların %13'ü ve erkeklerin %2'si çalışmayı rutin ev işlerine, görevlerine tercih ediyorlar. Evet. Fîmâ yeteallaku bit-ta'lîmi ve fil meshi nefsihi lezî temme icrâhu. Evet, eğitimle ilgili konuda ve yapılan aynı taramada eşara 96% ile enne, bu bir demiş de eşara ile değil mi? Ha, evet. İle enne alel mer'eti en tetealleme. Yüzde evet 96, %96 kadının eğitim almak zorunda olduğuna işaret etmiştir. Eşara ile.
Evet.
Evet. Enne alel mer'eti en teteallem.
Abi B'yi de kullanıyormuş. B ve ila ile yapmasını B yaparak.
Şunu da kullanıyor. Bazıları da ilave.
İşte yani eşare. Bak yukarıda az önce neydi? Li'yi kullanmıştı değil mi? Ama ben ile ile okumayı tercih ettim. Çünkü 100 tane cümle gördüğümüzde efendim ile'nin 70-80'inde ila kullandığını görürüz. Eşare, o yüzden ile ile okumak istiyorum.
Burada şurada alayı görünce bir şey var burada. Eşare ala nokta nokta bi. Öğütlemek.
Ama bu o değil.
Değil tabii, evet.
Değil.
Alayı
Buradaki alel mer'e en teteallem.
zaten Sonra gelecek.
Tabii. Kadın çalışma, eğitim almalıdır, okumalıdır. Aleyke en tezheb. Gitmelisin. Var ya o. Evet. Kâne ve kâne mu'zamu'llezîne lem yuvafiku ala zâlike minel ummiyyin. Efendim bunu, evet. Bunu kabul etmeyenlerin geneli okuma yazma bilmeyenlerden oluşuyor. Yani kadın hani eğitim almalıdır diyoruz ya. Tamam. %96'sı öyle diyor. Peki bunu kabul etmeyenler, yani eğitim almasına karşı çıkanlar, bunların geneli ümmi. Yani zaten eğitim almamışlar. Demek ki eğitim alanlar eğitim almasını, eğitim almayanlar da eğitim almamasını istiyor gibi. Ama eğitim almayanlar, mesela bizim ülkemizde de öyle ya, ben okuyamadım ama kızım okusun diyor. Evet. Ve ilaveten ala zalike 85% minellezine ecabu. Yani buna ek olarak, evet, cevap verenlerin %85'i fattalu en tetevakkafel mer'etu fi ta'limiha indel müsteva thânevi. Kadının lisede eğitimini bırakmasını tercih ettiler. Evet, evet, lise düzeyinde efendim bırakmasını, durdurmasını efendim.
Lise düzeyinde kalmadı.
Ve eşaru ile enne ta'limel camiiyye vel miheniyye linnisai leyse daruriyen. Ve bunlar bunu tercih etmiş ve yüksek ve kadınların üniversite ve mesleki eğitiminin zorunlu olmadığına dikkat çekmişler.